Gımıldama general, kal burada. Recep.
Alo. Alo. Konuşsana lan. Ya çekmiyor mudur nedir? Açtı ama ses yok. Çekmiyor galiba.
Dur abi, arar şimdi.
Recep. Nasıl olur? Ne demek bu şimdi? Sen aklımı gör Allah'ım. Dayan general, dayan. Hele bir uzaklaşalım şuradan.
Ömer'den haber var mı?
He aradı, akşama burada.
Olsa ne olacak? Sabahın köründe üç günlük karısını geride bırakıp düşecek gene uzun yollara.
Hayat işte baba, geçim derdi. Onun da kısmeti yollarda. Benim bundan bir şikayetim yok.
Nedendir şikayetin?
Ömer'in yanında çalıştığı şu adam var ya, hani asker arkadaşı Recep. Onu pek gözüm tutmuyor. Bir tuhaflık var o adamda.
Galle şerifler. Ne istediler kardeş senden? Güvenip canını emanet etmişsin, yola çıkmışsın. Ulan neyin peşindeki bu Recep? Peşinden adam salıp canını almak da neyin nesi? Allah'ım ne yapacağım ben şimdi? Jandarma bulursa benden bilirler. Hadi anlattık. Öbür adamlara nasıl anlatacağız? Gören yok, şahit yok. Önce onlar silah çekti ama nasıl anlatacağım?
Ezo abla? Nasılsın?
İyidir, sen nasılsın?
Ee, nasılsın? Ee, nasıl gidiyor evlilik?
İyi.
Tavsiye değilsin yani.
Vallahi ben aslında Cinali ile baş göz olmanı sağ...
Tavsiyeni kendine sakla Ezo Hanım.
Sağ şiddetle tavsiye ederim etmesine de... Ağan olacak andavallı bu işe ne der onu bilemem.
Ezo, Ezo. Lafına dikkat et Ezo.
Bilal ağaymış. Ben dediğim kim bu abuk sabuk laf eden?
Sırıtma lan, sırıtma, yersin sumsuğu. De hadi lan, evine. Yakışıyor mu evli barklı bir avrada dazecik kızı ayartmak?
Vallahi ben çok yakıştırayım.
Ezo.
Domuzdan gıl koparsan kâr demişler.
Ezo, lafına dikkat et Ezo.
Af buyur Bilal ağa. Aa tabii haklısın. Ayıp oldu. Meryem'i gıla benzetmek hiç yakışık almadı.
Allah taksiratını affetsin. Kaderinde bizim topraklar yazılıymış general. Senin yolun da buraya kadarmış.
İki saat geçti. Bir terslik oldu kesin. Ne bizimkinin ne Ömer'in telefonu açılmıyor. Yürü. İş boka sarmadan bulalım şunları, yürü.
Anam. Rahmetlinin eşyaları. Unuttuk bak. Bunu da gömmek lazım. Bir gören olursa. La paraya bak. Vay anasını.
Şunlar bizimkiler değil mi? Dur şurada dur.
Bizim tertip düşündüğümden de çetin çıktı.
Bunları ne yapacağız?
Bagaja koyun. Arabayı da alın bir yerlere gömün.
Tamam abi.
Peki Ömer Deyyus hangi cehenneme gitti? Ben generalle Ömer'e bakınacağım. Siz bu işi halledin.
Tamam abi.